Hepiniz Kim bir T L ister yarışmasına hoş geldiniz.
Bu benim en sevdiğim program başlıyor. Yaşasın, yaşasın.
Bugün efsane konuklarımız var. Şimdi konuklarımızla tanışalım. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birinci yarışmacımız Tombiş.
Arkadaşlar hepinize merhaba ya. Buraya herkese geldim ve bir T L'yi almaya geldim.
Peki Tombiş, eğer bir T L kazanırsan ne yapacaksın bakalım?
Onu ne yapacağım? Gideceğim bir tane dondurma alacağım. Bir tane, bir tane de kola alacağım ya.
Vay canına, cidden yani Tombiş bayağı bir yaratıcıymış. Sıradaki yarışmacımız Gökçe. Gökçe, kim bir T L istere hoş geldin bakalım.
Merhaba.
bir T L kazanınca ne yapacaksın?
Hoş buldum. Ee, ne yapacağım? Eve ekmek alacağım bir tane. Kocaman bir ekmek alacağım.
Onu ne bileyim, göreceksin ya.
Vay canına arkadaşlar, Gökçe cidden yani iddialıymış.
Hmm, ben kazanacağım bir kere.
Ve sırada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Deli Necmi.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Buraya herkes yenemeye geldim. bir T L'ye alınca gideceğim. Onunla oyuncak makinesinde oyuncak oynayacağım.
Hmm, vay canına, cidden de yaratıcı bir fikirmiş. bir T L oyuncak yani makinesi oynayacaksın, öyle mi Deli Necmi?
Evet, bir T L'yle oyuncak makinesinde oynayacağım.
İyi bakalım o zaman Deli Necmi, sana başarılar. Ve sırada arkadaşlar Cimcime Di... Ve sırada arkadaşlar Cimcime Fadime var. Cimcime Fadime, hoş geldin bakalım.
Merhaba, ben buraya kazanmaya geldim. Rakiplerimi kolay bir şekilde eleyip şampiyon olacağım. Ve bir T L alınca da kendime bir tane deodorant alacağım. Deodorantım bitti de çok pis kokuyorum.
O zaman herkesi tanıdığımıza göre programımız başlasın. Birinci yarışmacımız Tombiş olduğu için şimdi Tombiş'e sorusunu soruyorum. Hazır mısın bakalım Tombiş?
Hadi bakayım Göğe amca, soy bana.
Şimdi ilk etapta matematikten başlayacağız.
O ne ya, ben matematiğim çok iyiydi bakalım.
O zaman Tombiş, sorun geliyor. bir artı beş kaç eder Tombiş? Son otuz saniyen başladı bakalım.
O ne? E, acaba kaç eder ya? Bir dakika şu düşünelim bakalım. beş artı beş, beş tane parmağım var. Kız tomuş yiyeyim bakalım.
Hop hop Tombiş, eğer bak hile yapmaya devam edersen seni lava atarım ve eğlenirsin, tamam mı?
Kopya çekiyor.
Kopya çekmek yok.
O ne, tamam tamam. Ee, artı mı cevap artı mı ya?
Ve bakalım altı mıymış? Evet, cevap altı. Tombiş'i alkışlıyoruz. Huhu! Tombiş doğru yaptı arkadaşlar. Ve şimdi sıra geldi Gökçe'ye.
Of ya.
Tombiş ilk turdan geçti. Şimdi sana soruyorum Gökçe. beş ve beşi toplarsan kaç eder bakalım? Cevabı söyle bana.
Iıı, beş ve beş. Iıı, Çalışkan ailesi lütfen yorumlara yazın.
Hayır, kopya çekme.
beş ve beş. Ha, ta- tamam tamam ya.
Bak kopya çekiyorum bakayım, kopya çekiyorum ya.
Ya tamam be, Allah Allah ya, sen de çektin.
Evet, kopya çekmek yok Gökçe. Hadi bakalım söyle bana.
İyi, tamam. Ee, be, beş ile beş toplam on eder. on tane.
Bakalım arkadaşlar doğru muymuş? Tabii ki de doğru ve bu etabı da Gökçe geçiyor. Aferin bakalım Gökçe.
Yaşasın.
Ve şimdi sırada arkadaşlar Deli Necmi var.
Hadi bakalım sor. Benim matematiğim çok iyidir oğlum.
Ha, aynen kesin matematiğini iyi. O yüzden delisin değil mi?
Yani ben çok akıllı olduğum için herkes bana deli diyor.
Kesin canım öyledir. Hadi bakalım söyle Deli Necmi. bir ve biri toplarsan kaç eder? Yani bir artı bir. Bu arada çalışkan sizler de cevapları yorumlara yazın. Sizlere de sürpriz ödüllerim var. Hadi bakalım Deli Necmi. Son otuz saniyen başladı. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört.
Cevabı söylüyorum. Ee, cevap üç.
Nasıl yani bir ile biri toplarsak üç mü eder? Son kararım mı Deli Necmi?
Ee, şey ulan e, değil mi ya?
O ne diyecek yani? E, cevap şey ne şey? E, cevap iki olacak, iki olacak.
He, cevap iki iki.
O zaman sen de bu turu geçmeye hak kazandın bakalım.
Ama haksızlık var ya.
Ya Allah'ım.
Kopya verdi Tombiş.
Ne? Tomuş kopya mı verdin sen?
O ne ya? Ben kopya falan vermedim ya.
Vallahi ben gözümle görmedim yani, o yüzden bir şey diyemeyeceğim Cimcime Fadime. Hadi bakalım şimdi sıra sende. dört ve dördü toplarsan kaç eder? Yani dört artı dört cevap nedir bakalım Cimcime Fadime, söyle bakalım bana.
Ee, bakalım e, dörtte dördü toplarsak beş, altı, yedi ve sekiz eder. Doğru mu?
Son kararın mı? Hmm, birazcık riskli gibi Fadime.
Evet ya, benim kafamı karıştırma.
Ve doğru cevap vererek Fadime de bu turdan geçiyor. Huhu. Sıra geldi ikinci turumuzda. Bu turumuzda ise yarışmamız beni güldüren bu tura geçecek. Yani komik espriler yapacaksınız. Eğer beni güldüremezseniz bu lavı boylarsınız. Yani lavın dibine gidersiniz abicim.
Ya olamaz.
Bu kadar basit.
Çok sıcak.
O zaman şimdi Tombiş'te sıra. Ya da bakalım Tombiş, bana komik bir espri yap. Beni güldürmeye çalış.
O ne? Ne yapsam acaba ya?
Hadi bakalım Tombiş, sana ben bir on saniye veriyorum. on saniye boyunca düşün, tamam mı?
Hadi bakalım o zaman.
Aa, telefonunu çıkardı.
E, ben düşünüyorum bakalım.
Ne? Telefonu mu çıkardı? Tombiş telefonu mu çıkardın?
Evet, gördüm.
Yo yemedim, çıkarmadım, ne çıkarmadım.
Bak Gökçe.
Gördüm.
Bak yapma böyle şeyler ya.
Ya gerçekten gördüm.
Bak arkadaşına bir daha iftira atma, tamam mı?
Evet ne yapacağım, bana üstüne atma.
Of ya.
Ben düşünüyorum hadi.
Hadi bakalım Tombiş, bak çok az saniyen kaldı, hadi düşün artık.
Goy amca acımışsın bakalım, söylüyorum sana şimdi.
Hadi bakalım Tombiş söyle.
Goy amca bir tane adam varmış, soka giymiş. Sonra kayısı da bime giymiş. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ya <laughs> bu bayağı bir komikti.
Ya Tombiş ya.
Yaptığı espriyi duydunuz mu arkadaşlar? Dedi ki Tombiş, adamın birisi şoka girmiş, karısı da bime girmiş. Ulan Tombiş ya.
Geçti mi Goy amca?
Aferin bakalım geçtim, beni güldürmeye başardın. O zaman şimdi sıra Gökçe'de. Gökçe söyle bakalım, on saniyen başladı. Düşün bakalım iyice şimdi.
Tamam. O düşünüyorum. Şimdi o zaman söylüyorum. Giresun'a girerken Giresun yazıyor, çıkarken çıkasın yazmıyor.
Söyle bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu da bayağı bir komikti ya. Tamamdır arkadaşlar. O zaman Gökçe de bu turumuza geçti. Ve şimdi sırada Deli Necmi var.
Yaşasın.
Deli Necmi.
Evet ya, söyleyeceğim şimdi ben.
Hadi bakalım Deli Necmi, söyle bakalım. Bu turu eğer geçemezsen lavı boylarsın.
Hadi bakalım o zaman, kahkaha atmaya hazır mısın Gürol?
Vay, kendinden çok emin konuştun Deli Necmi.
Hadi bakalım söylüyorum. Adamın kafası atmış. Sonra da bacakları da eşek.
<laughs> Arkadaşlar ya, bu bayağı bir komikti.
<laughs> Komikti değil mi?
Evet Deli Necmi ya. <laughs> Siz güldünüz mü arkadaşlar? Bu bayağı bir komikti ya. <laughs> Karnım ağrı girdi ya vallahi gülmekten.
<laughs> O zaman ben de bu tura geçtim.
Evet arkadaşlar, bu turu da geçirin Necmi. O zaman şimdi sıra Cimcime Fadime'de.
Ee, ben ne yapacağım o zaman?
Söyle bakalım Fadime. Söyle bakalım, beni güldürmeye çalış.
Söylüyorum, hazır mısın bakalım?
Söyle bakalım Fadime.
Geçen gün bir tane taksi çevirdim, hala dönüyor.
Hı, beni güldürmedi ya. Bu işte komik değildi.
Evet hiç de komik değildi.
O ne Göğe amca, bence bunu at ya.
Evet, değildi.
Bu ne şey be? Güldürmedi kimseyi.
Evet Fadime. O yüzden seni aşağı atıyorum ve ilk elenen isim Fadime oluyor Fadime. Fadime kendine iyi bak bakalım. Görüşmek üzere.
Hayır.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Fadime eğlendi. Ve şimdi sıra geldi üçüncü turumuza. Sıradaki yarışmamız itiraf yarışması. Eğer beni inandırırsanız bu turu geçeceksiniz Tombiş. Hadi bakalım sıra sende.
Oy ben bunu yapamam ya, ben bunu söyleyemem. Maniye ben bunu söylersem yani kız tombişe çok rezil olurum Göğe amca.
Yapacak bir şey yok Tombiş. Valla bak lavı boylarsın Tombiş. Geliyor geliyor geliyor.
O tamam tamam söyleyeceğim ya, söyleyeceğim bakalım söyleyeceğim.
E hadi bakalım Tombiş, eğer beni tatmin edersen bu turu geçersin. Yoksa geçemezsin Tombiş.
Tamam ya, ben biliyor musun Göğe amca, hani e, geçen gün ben odadan çıkmadım hani bir saat boyunca, hatırlıyor musun?
Aa, evet sen geçen gün odada beş saat boyunca duruyordun. Niye Tombiş?
Evet.
E, çünkü ben o gün altıma kaka yapmıştım ya.
<laughs> Ne kaka mı yapmışsın?
Ya, Tombiş ya.
Hele anne ya, yatağıma kaka yapmıştım, onu temizlemeye çalışıyordum.
Tamam arkadaşlar, bence Tombiş bu turda geçti. Sizce çalışkan siz Tombiş geçti mi, yorumlara yazın ya. Bence hak etti arkadaşlar, çünkü büyük bir it- iftirada bulundu.
Anne ama bunu yani kız sormuş görmesin, tamam mı?
Ya tamam Tombiş, kız Tombiş görmeyecek. Ve şimdi sıra arkadaşlar Gökçe'de. Gökçe söyle bakalım, en büyük itirafında bulun bana.
Ben söylemesem olmaz mı Gürol? Lütfen.
Tabii ki de olur, hemen seni lava atarım. Atayım mı seni, atayım mı?
Aa, tamam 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 sakın atma.
Hadi bakalım, o zaman söyle bakalım.
Ee, şey geçenlerde senin şu en sevdiğin tişörtün var ya hani mavi olan.
O evet ya, ben o beyaz, o beyaz mı mavi mi? E, ikisi de yok ya. Evet ikisini de oynuyorum. Beyazlı mavi tişörtüm yok benim. Onlar nerede bakalım?
Ee, işte şimdi ben onları ütü yaparken beni Aslı polis aradı. Onunla konuşmaya dalmışım.
Eee?
Hepsi yandı.
Ne, benim onları sen yaktın mı? Ulan ben de iki haftadır beyazla mavi tişörtümü arıyorum.
Oh.
Sen yaktın mı onları ya? Neyse arkadaşlar, bu bir yarışma.
Aa, yapma atma beni.
Yarışmadan sonra seninle görüşeceğiz Gökçe, tamam mı?
Aa, tamam ya tamam.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Gökçe de bu tura geçti ve şimdi sırada Deli Necmi var.
Hadi bakalım söylüyorum, hazır mısın abi?
Söyle bakalım Deli Necmi.
Ben geçen gün yerde bir T L buldum.
Eee Deli Necmi?
Sonra ben de onu e, cebime attım, cebime.
Eee Deli Necmi, bu bir itiraf değil ki.
Hayır abi işte itiraf ettim yani. E, cebime attım, hırsızlık yaptım.
Hayır Deli Necmi, bu hırsızlık değil. Ne bulduysan o senin olur yani. Arkadaşlar ben de Deli Necmi geçemedi.
Lütfen bana bir tane daha hak ver abi lütfen.
Bence de geçemedi.
O ne, bir tane hak yok işte.
Yok sana hak mak.
Herkesin bir tane hakkı var. Hadi bakalım seni aşağıya çocuğuz.
Evet arkadaşlar, Deli Necmi de yandı. Ve elenen ikinci isim de Deli Necmi oldu. Evet çalışkan siz, şimdi geldik son turumuza, yani final turu. Şampiyon kim olacak onu belirleyeceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız bakalım şampiyon olmaya?
Ben acıyım Göğe amca. O P T L'yi ben kazanacağım ya.
Ben hazırım asıl.
Hadi bakalım, hak eden kazanacak.
Ben kazanacağım.
Şimdi arkadaşlar bir tane sayım gerçekleştireceğim ve eğer kime denk gelirse o şampiyon olacak. O zaman hazırsanız o piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik, biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, dik dik dik.
Bana gelsin.
En iyi dersi matematik.
O ne, ben mi kazandım?
Evet arkadaşlar, Tombiş şampiyon oldu.
O ne be, o ne?
Ya, of ya.
Ben şampiyonuma cennet bakalım.
A, olamaz.
Oo arkadaşlar Tombiş Gökçe lava attı.
Ben kazandım Göğe amca, ben kazandım.
Vay canına be, helal olsun bakalım Tombiş. Arkadaşlar Gökçe de görmüş olduğunuz gibi eğlendi. Hadi bakalım şuradan şöyle alalım Tombiş'in hediyesini. Tombiş gel bakalım. Bununla ne yapacaksın?
Dediğim gibi yani bir tane dondurma, bir tane cips, bir tane küçük kola alacağım ya.
Hmm, afiyet olsun bakalım Tombiş'im. O zaman sayın seyirciler, herkesin göz önünde böyle şampiyon Tombiş hediyesini verelim bakalım. Tombiş ne oldu?
Boyum yetişmiyor Göğe amca. Ben şimdi bir konuşma yapacağım hadi işiniz o zaman.
Hadi yap bakalım Tombiş konuşmayı.
Biliyorum yani arkadaşlar, hepiniz beni çok sevdiniz yani. Bu yarışmayı da ben kazandım. O zaman yarışmayı kazanmamın şerefine hepinize şarkı söyleyeceğim. Arkadaşım es, arkadaşım es, arkadaşım eşek. Arkadaşım es, arkadaşım es, arkadaşım eşek. A, i, A, i.
Hadi, tamam tamam Tombiş, gel gel, boş ver, şarkı söylemeye gerek yok. Al bakalım sen ödülünü, tamam mı?
Teşekkür ederim bakalım Göğe amca.
Neyse bakalım canım alem, o zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün kim bir T L ister yarışması yaptık ve kazanan kişi Tombiş oldu. Ve tam da şu anda görmüş olduğunuz gibi de ekran iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar, solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklayın. Tıkla tıkla, bakın solda video var ve sağda video var. Tıklayın videoları canım alem. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.